Yayın ve kara yayın balığını karşılaştırmalı olarak bunları, çünkü birbirlerine karıştırabilirsiniz. En net ayrımını söyleyerek başlayayım. Bu sağ elimde tuttuğum e, yayın balığı, şu yayın balığı, şu ise kara yayın balığı. Aradaki fark şu: yayın balığının çok küçük bir dorsal yüzgeci var. Burada gördüğünüz gibi çok küçük. Ama karayayın balığının boylu boyunca bir sırt yüzgeci var. En belirgin ayrım bu. O zaman yayın balığından başlayalım anlatmaya. Bir az önce söylemiştim. Kısa bir sırt yüzgecine sahip. Daha başka sırt yüzgeci yok. Ee, ince uzun bir vücuda sahip. İki tane yine göğüs yüzgeci. Daha geride yer alan, bakın şunlar iki tane göğüs yüzgeci. Bugüne kadar balıkların çoğu aynı hizadaydı ama bunda daha geride yer alan karın yüzgeci. Hemen burada anüs ve anüsten sonra ne geliyordu? Uzun bir anal yüzgece sahip. Bakın uzun bir anal yüzgece sahip. E, bıyıkları şu şekilde, üsttekiler daha uzun olmak üzere şu şekilde. Bunlar arkadaşlar dip kumlarında, bakın altta da var şu şekilde, kamera gösterecektir. Evet, altta da bıyık uzantılarına sahip. Nasıl? Bunlar işte düşmanlarını fark ediyor veya kum içerisindeki avlarını fark etmek için ve dorsal bir ağzı sahip. Dişleri göre gösterebiliyor musunuz hocam? Çok yani şey olan üst çene, evet.
Üst çenede daha iyi. Üst çene. Bir dakika hocam. Evet.
Evet. Çeneye sahipler böyle üstte, yani dorsal ağız tipine sahipler. Bu şekilde. Karayayın ikisini arka arkaya anlatayım. Karayayında dediğim gibi farkı diğerinden daha uzun, yani daha doğrusu diğerinin çok kısaydı. Bunun çok uzun bir dorsal yüzgeci var. Yine aynı şekilde kemikli, ön kısımları kemikli, bakın şurada. Bunu net olarak görebiliyoruz. Işınları kemikli bir ışına sahip. Göğüs yüzgeci, karın yüzgeci, anüsü ve uzun yine bir anal yüzgeci var. Bıyıklar yine aynı şekilde uzun uzantılı bıyıklara sahipler.
Bu da karayayın.
Şimdi e, burada bir şey eklemek istiyorum. O az önce Muharrem hocanız göğüs yüzgeçlerini gösterirken dikensi çıkıntılardan bahsetti. O dikensi çıkıntıları karayayınlar karada hareket etmek için bacak gibi kullanıyor.
Evet. Tıpkı bir üye gibi, evet.
Yani diyelim ki bulunduğu ortamda su azaldı ya da e, artık yaşayamayacağı kadar az bir neme sahip bir ortam. Daha nemli, daha suyun bol olduğu bir ortama gece boyunca sürünerek bazı durumlarda on kilometre kadar yol aldığı tespit edilmiştir.
Sürüne sürüne.
E, bu nedenle ön yüzgeçlerde, yani önde göğüs yüzgeçlerinde böyle, e, bacak gibi görev gören
Gösteriyor hocam şurada da tekrar. Evet şu.
çıkıntılar çok net şekilde görüyorsunuz.
Evet.
Bunları bacak gibi kullanıyor.
Evet. Ağız uçta yer alıyor. Terminal tipte ağız. Diğerinde dorsaldi. Bunda terminal tipte bir ağza sahip.